Yorulalım biraz. Evet. İletişimi araç olarak kullanacağız burada. Fakat bu iletişim nasıl bir iletişim olduğuna bakacağız. Ya da iletişip iletişemediğimizi ya da iletip iletemediğimizi, alıp veremediğimizi de inceleyeceğiz. Temiz bir sayfa açalım. İletişim nedir arkadaşlar? İletişimle ilgili işletme neydi? Önemli. Sizin branş neydi? Meslek?
İktisat.
İktisat, reklam,
Reklam. İşletme.
işletme,
İletişim diyelim.
iletişim. İletişelim.
İletişim.
Neymiş iletişimin tanımı arkadaşlar? Bilinçli veya bilinçsiz olarak iletmek istediklerimizi ne demiş bunlar? Duygu ve düşüncelermiş. Burası biraz eksik. Tabii davranış da diyememiz gerekiyor fakat davranışımız zaten arka planına baktığımız zaman odur. Psikologlar davranışa bir örüntüdür derler. Örüntü dediğimiz şey örtülü bir şeydir. Davranış bir şeyi örterek dışarıya kendini gösterir. Davranıştan bahsediyorsak aslında o dışa vurumdur. Bir şeyi örtmüştür. Onun içine girdiğin zaman kendisini görürsün anlamında. O açıdan davranış terminoloji olarak örüntüdür denir. Davranış örüntü ise davranışın içindeki şeyler de duygu ve düşüncelerimiz var. Bu nedenle iletişimle ilgili seminerler birçok yerde belki gördünüz ya da önceden ben de veriyordum da şu anda doğrudan iletişim becerileriyle ilgili çok bir şey seminer vermiyorum. Orada işte iletişim şöyle olursa, şöyle olursa, şöyle olursa deriz deriz ama esasen baktığımız zaman beden kendi başına önemli bir oranda iletişimin kaynağıdır. Beden dediğimiz şey nedir? Davranıştır arkadaşlar. İletişimin kendisinin %53 gibi bir oranı ortalama beden diliyle yapılır. Beden diliyle yapılan o davranışla yapılan iletişimin de örüntü olduğunu düşünürsek gizlenebilen de bir alandır aynı zamanda. Anlayan anlayacak. Anlıyor muyuz?
Efendim? Anlayabiliriz. Aslında hepsini de anlamak mümkün. Nasıl mı?
Her zaman anlamıyoruz en azından. Bazen anlıyoruz belki.
Ben sizi anlıyorum.
Bazen anlamıyoruz.
Ben sizi anlıyorum mesela şimdi. Sizi de anlıyorum.
Ya da doğru anlıyorum.
Rahat olun.
Kafam karıştı.
Rahat olun. Bu kadar işkence etmenize gerek yok. Dünya dönüyor siz burada dursanız da durmasanız da.
Kaygılı mıyım diyorum.
Çok. Bence bu kadar kaygılı olmanız engel oluyor kendinize.
Güzel cümle. <laughs> Nokta atışı daha doğrusu.
Bence hiçbir şey yapmasanız daha çok şey yapacaksınız.
Evet. Relax.
Relax'tan ziyade yapmayın bir şey. Kendiliğinden olacak şeyler. İletişim açısından bildiğimiz şeyler işte sözlü, yazılı, tavır, davranış dedik. Fakat aslında onlarla aktarılan esas şey enerjidir arkadaşlar. Enerjiyle bilgi akar çünkü. Tıpkı davranışın örüntü olduğu gibi de diğer iletişim kanalları da bir örüntüdür. Altına girdiğimiz zaman enerji iletiriz ve bilgi. Eğer enerjiyle ilgili bir şeyler biliyorsanız kendinizde ve başkalarında çok bilgilere sahip olmaya sahip noktasına doğru yolculuk yaparsınız. Dolayısıyla sizin enerjinize baktığım zaman sizin iç dünyanızı görebiliyorum. Siz davranış olarak göstermeseniz bile, rol yapsanız bile görenler görür. Tıpkı Aura'yı görenler görebiliyor, görmeyenler görmediği gibi
Mesela ben de gördüm. Gördüm. Kaygılandım. Kaygı hissettim ben de artık iş gördüm yani. Relax değilim.
ben sizde de bir şeyler görüyorum.
<laughs> Görüşmek üzere.
Sizde de gördüğümü söylemiştim.
Nasıl bir şeyler görüyorsunuz bakalım.
Şimdi siz önce benim neler gördüğümü biraz sonra anlamaya başlayacaksınız. Ben bu yana geçtiğim zaman hoparlör yasak koyayım buna. Tamam, tamam. Rahatsız etmeyeyim seni. Ben onunla iletişim kurdum. Özür diledim neredeyse. Rahatsız ettim yani. Ne oldu? Kendi sesim oradan buraya mikrofona tekrar gidince alo, bakınız.
İletişim kurunca esnedi o da. Daha şey toleranslı oldu.
Rezonans dediğimiz şey böyle bir şey arkadaşlar. Girişim tekrarlamadan dolayı üst üste binmeyle bir parazit de oluşuyor tabii ki.
Ben ortamda ben sanki Buradan geçerken ya benden ya da bayandan.
Sanıyor diyor. Ama benden oluyor bak. Şurayı kapattığım anda yok.
Evet.
Şimdi anlaştık galiba. Evet. Peki davranış olarak gün içerisinde insanlara neler söylediğinizi hiç fark ettiniz mi? Kendi kendinize baktınız mı? Sizin isim neydi?
Emine.
Emine Hanım, hiç düşündünüz mü?
Herhalde daha çok beden dilimi kullanıyorum.
Kullanırken neler aktardığını düşündün mü?
Hep iyi şeyler aktarmaya çabalıyorum.
Çabalama gayrı, aktardığın ne acaba?
Onların aldığıdır.
Senin verdiğin bir şey olmalı ki onlar alacak. Senin verdiklerin sence nasıldır?
Yani genellikle pozitif şeyler alıyorum, reaksiyonlar alıyorum. Herkes iyi olduğunu söylüyor. <chuckles> Enerji paylaşımlarım çok oluyor. Bilmiyorum.
Peki pozitif olduğunu nereden anlayacağız?
Çok mutlu oluyor insanlar gördüğünde. Sarılma ihtiyaç duyuyorlar. Enerjinden pay alayım diyorlar falan. Böyle geri dönüşümler alıyorum. Bunlar eğer bir şeyse.
İnsanlar insanlara neden yakınlık hissederler?
İyi hisset.
Aynı enerjide olanlar insanlar birbirini severler, yakınlık hissederler.
Ha. <unintelligible>
Bir mafya babası bir mafya babasını sever.
Büyük laf.
Neden?
<laughs> Mafya babası, mafya babası.
Birbirini anlarlar.
Aynı tarzda çalışırlar onlar.
Her ne kadar rakip olsalar Beden dilleri
Ey kardeşim hoş geldin.
Ama başkalar
aynıdır.
Enerjisi niye acaba?
evet. <laughs> Aynı dili konuşuyorlar değil mi?
Genelde insanlar pozitif olduğunu düşünüyor.
Dille beraber enerji.
Ben daha çok aktarıyorum ama
Şimdi yani şimdi bölmek istemiyorum.
mesela ben
Bir çocuk bir çocukla çok iyi iletişim kurar. Bir büyük bir çocukla çok iyi iletişim kuramaz. Çocuk büyükle kurmaya çalışsa bile. Çalışsa bile. Bunu zaman zaman anlatıyorum ama burada da anlatayım. Amerika'da bir psikolog kendi müstakil evinin bahçesinde soğanlı çiçekler ekmeye çalışıyormuş kendince. Hem topraklama yapıyor, kendince iyi şeyler yapıyor. 5 yaşında kızı da var, beraber yapıyorlar. Fakat adam tabii meşgul bir adam yani, başka bir yerde de konferans vermiş, bir gün önce başlamış, bitirememiş. Ertesi günde bitirip gidecek. Bitirememelerinin sebebi de şöyle bir şey. Bu işi yaparlarken kızıyla beraber bir oyun gibi böyle zevk alarak başlamışlar. Ertesi gün olunca adam saate bakmaya başlamış, yetişemeyecek, bir yandan yapmaya çalışıyor. Kızı da oyun olarak yapmaya başladığı için bir yandan diktikleri söküyormuş, yerini değiştiriyormuş, oynuyor. Psikolog kızmış. Niye böyle yapıyorsun demiş kıza, bir bağırmış.
Sonra durmuş çocuk. Baba sen de demiş, niye sinirleniyorsun? Anlayamıyorum telaşını demiş. Adam bunu kendi notlarında sonradan anlayıp anlatıyor. Evet diyor, aslında diyor doğrusu kızımın yaptığıydı. Onu biz bir eğlence olarak yapıyorduk. Ama ben başka bir yere kafamı kurdum, gideceğim ya. Bir de psikoloğum, herkese bir şey anlatacağım ya. Ama kendi kendime hata yapıyorum.
Şimdi beni anlatıyorsunuz.
Bir oyunla başladılar. Güzellik yaratacaklar ama yetiştirmesi gerekiyor. Sürece odaklandı hemen. Süreçten çıktı sonuca. Bitireyim de gideyim. Bitmese ne olurdu? Ertesi gün tekrar kızıyla çıksalar, diktikleri yerini bir daha değiştirseler ne olur arkadaşlar? Ama yapamaz insan bunu. Neden yapamaz? Ah, bu düşünce sistemi dediğimiz bir şey var ya.
Kurmak zor.
Ama zaman kavramı diye de bir şey var yani. Onu da tamamen
Yani plan program, disiplin falan.
Nereye yetişeceksiniz?
arkadaşlarıma.
Nereye koşuyor insan? Ölüme. Koşarak gittiğiniz yolun sonu ölüm. Durarak gidin. Dinlenerek gidin. Oraya vardığınız zaman hiçbir anlamı yok ki.
Mümkünse daha yavaş gidin diyorsunuz yani.
Neden biliyor musunuz? Dünyada en uzun yaşayan canlılar analizi yapıldığında kaplumbağalarla dinozor şeyler, neydi? Suda yaşayan
Timsahlar. Timsahlar mı?
timsahlar. Neden biliyor musunuz?
Çok dinleniyorlar. <laughs> Çok yavaşlar.
Yavaş hareket ediyor. Peki ömür dediğimiz bir şeyle bunun bir önemi var mı? Var. Hatta sinek, kelebek gibi uçucu böceklerin de bir kanat çırpma sayısı var. Belli bir kanat çırpmadan sonra o ölüyorlar. Neden biliyor musunuz? Onların kanat çırpma potansiyeli var içlerinde canlı olarak. O potansiyeli çabuk kullanırlarsa ölüyorlar. Acaba insanın da bir potansiyeli var mı yaşam enerjisi olarak, bir aktivasyon olarak acaba var mıdır ki?
Bir şey sorabilir miyim?
Sorun.
Peki bu makul bir telaş ve panik iyi bir şey değil mi? Makul ölçüde.
Değil. Değil. Size sizin anlayacağınız dilden ciddi bir örnek vermek istiyorum.
O zaman kaplumbağa olur.
Konya'da yaşayan eski bilgelerden Akşemseddin'in bir oğluyla diyaloğunda şöyle der. Oğul bir şeyler yapmak istiyor. Genç sürekli böyle kalkıyor, şunları yapıyor. Hele oğul bir dur dermiş o.
Yine bir şey. Hele oğlum bir dur. 40 düşün bir yap oğul demiş. Bunu tabii ilk anladığım yıllar 20 yıl önce falan duymuştum da sonradan bunun önemi nedir diye içine giriyorum. Ben şimdi şunu görüyorum ki ben ne kadar sakin olursam o kadar çok iş yapıyorum.
Düşünsene
Her türlü.
İşlerden.
Her türlü. Bunu çocukluğumda da bir şeyde deneyimlemiştim ama bu bir iki deneyim insana yetmiyor. İlkokul 3 ya da 4'teyim. Hızlı okuma şeklinde hani bir dakikada ne kadar okuyacak kelime diye bir yarışlar vardır ya. Böyle telaşla ben okuyorum, rahmetli amcam bana dedi ki olmaz dedi. Kendi geldi bir okudu. Benim iki katım okudu. Ama çok sakin okumuştu. Okuyacağım telaşıyla okuyamıyorum. Biz de hep işleri yapacağız ve bitireceğiz telaşıyla bitiremeyiz. Yapamayız arkadaşlar.
Ya yanlış yaparız. Ya da yanlış yapıyoruz ya da acele ettiğimizde tam tersi.
Acele gecikmedir.
Telaş belki şeyden, yani uygun dediğimiz süreye çok şey sığdırma etkili olabilir.
Ama hepsinde gecikiriz.
Hani
Bence
Hepsinde gecikir.
çok şey yapalım.
telaş özgüven
Hepsi bitmez. Eksik, bitti dediğin yerde yaptığınız bir şeyde eksik kalan bir şey geri döner, yeniden uğraşır. Yanlış hesap Bağdat'tan döner dedikleri gibi mutlak
Ben telaşı özgüven eksikliği ve bilgi eksikliği olarak düşünüyorum. Yani insan özgüveni az ve bilgisi de az olduğunu bir gerçek gibi.
telaşın kaynağı o değil arkadaşlar.
Telaş bir şey.
Telaş, biraz önce anlatmıştım, çevirdim ama titreşim fazlası bizde.
Evet.
Enerjimiz yükseliyor. Bu dışarıdan birileri bizi dürtüyor, acele ettiriyor. Belki biz de telaşlı kendimizde şey yapıyoruz, hareketimiz hızlandığı zaman oluyor ama işte o zaman bir şey eksik oluyor. Ne biliyor musunuz? Farkındalık getirmeye başlıyoruz. Hep kişisel gelişimin birçok kategorisinde derler ki yükseltin enerjinizi, yükseltin enerjinizi, frekansınızı yükseltin. Çok tehlikeli bir yanlış bir şey yapılıyor. Eleştiriyorum. Her yerde eleştiriyorum. Enerjimizi yükseltmek, frekansımızı yükselterek olmayan bir şey aslında. Zihinsel frekansımızı yükselttiğimiz zaman neler olduğunu biraz daha göreceğiz. Bedensel frekansımızı yükselttiğimiz zaman o telaşın içerisinde bizim moleküllerimizin enerjisi çok böyle bozulmaya yönelik titreşiyor, kopmaya yönelik böyle. Onun için yediğimiz içtiğimiz sinmez bize.
Kilo alamayız. Huzur bulamayız. Huzur nasıl bir şey biliyor musunuz? O moleküllerin kendi içerisinde dans ettiği küçük titreşimlerde. Böyle titreşirse huzuru ahiretten sonra bulursunuz. İnsanoğlu zaten onun için cenneti öbür tarafta arıyor. Cennet bu tarafta arkadaşlar. Peki cenneti biraz anlatalım mı size? Madem öyle biraz fazla farklı bir bilgilere girelim ilk önce. İnsanın bedenindeki biyoenerji ile ilgili bu frekans analizlerine baktığımız zaman şöyle bir şey yapıyorum ben. Şimdi daha yükseltebiliriz. Frekansın birimi dediğimiz şey mühendisler bilirler. Hertz'tir. Bazı insanlar da bilir. Hertz. Şehir cereyanı kaç hertz biliyor musunuz?
220.
Değil. O voltaj değeriydi Serdar Bey. Hertz titreşimin birimidir. Yani bir saniyede ne kadar titreştiğinin ölçüsüdür. Hertz deriz ona biz. O şehir cereyanı 50 hertz'tir arkadaşlar. Şurası. Benim kendi yaklaşımlarımla, deneyimlemelerimle falan gördüğüm şey ise insan için titreşim şeyi şu aralıkta.
Hangi aralıkta anlamadım.
0 ile 40
İnsanın algısı.
50'ye kadar gitmiyor.
titreşim boyutumuz ortalama. En çok da zihinsel boyutta. Bedensel boyutta farklı frekanslara çıkabiliriz ama ortalama olarak sınır değer olması gereken yer burası. Neden? Onu da konuşacağız. <coughs> Biz uyuduğumuz zaman beynimizdeki frekanslar hangi düzeyde biliyor musunuz?
10-15.
20.
Düşük.
Şu ara uyku. Derin uyku şu ara. Normal uyku bu ara. Bazılarının uykusu da şu arada.
Uykusu olanlar.
Çıt deyince uyanırlar. Uyuyamazlar. Günde 3 saat 4 saat uyurlar. Fazla işte o da derin uyuyamazlar. Yattığımda kalktığım bir oldu derler.
Kalkıp gidiverler yataktan. Ben arkadaşlar yatınca ölüyorum. Haberiniz olsun. Her gün yeniden doğuyorum.
Ne güzel. Rüyada görmüşsünüzdür.
Ne güzel.
Herkes kafası bozukken hemen yatağa giderler. Ben yatmam. Gece saat kaç olursa olsun. Kafamı bir durulturum, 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 enerjimi indiririm, indiririm. Gider yatarım. Sabah da hiçbir şey yok gibi kalkarım. Şimdi şehir cereyanı dediğimiz, elektriği dediğimiz ve cihazların hepsindeki 220 volt olan cereyanın şeyi titreşimi 50. Etrafımız sarılmış durumda arkadaşlar. Oysa bizim sağlıklı organik molekül olarak, canlı olarak yaşadığımız sınır değerde 40. Sınır değer derken 40'ın üzeri bizim için risk. Hani anlattım ya biraz önce. Moleküllerin arasında bir bağ enerjisi vardır. Burayı ayrıştırmaya doğru çalışıyor bu titreşim. Koparmaya çalışıyor.